Biz otuz bin şehit vermişiz. Vaktiniz olursa bu ay ya Çanakkale Mahşerini okuyun, romandır ama bilgiye dayalı bir romandır. Mehmet Niyazi Özdemir Hoca'nın, rahmetli oldu üç sene önce, Mehmet Niyazi Hoca'nın Çanakkale Mahşerini okuyun. Bilgiler birebir doğrudur ama romanlaştırmıştır olayları. Oradaki anlatılan coğrafya, askeri bilgilerin hepsi birebir Çanakkale'den belgelerle nakledilmiş hakikatler. Mehmet Niyazi Hoca'nın bir de Ah Yemen diye bir romanı vardır. Şöyle kalın bir kitap. Fırsatınız olursa onu da mutlaka okuyun. Ruh köklerinize, fabrika ayarlarınıza, kendi milli kodlarınıza dönmeniz için kardeşlerim bilmek zorundasınız. Bilmezseniz elin adamı size senaryo diye neleri yazar seyrettirir. Öz abisinin hanımına sulanan, onunla aşk yaşıyorum diyerek dizi film çevirdiler bu memlekette. Abimin karısına aşık oldum diye yengesiyle zina etmeyi normal bir işmiş gibi film diye seyrettiler. Ve reyting rekorları kırdı o dizi, biliyor musunuz bu Türkiye'de? Dururken bozulmadık. Bir günde bozulmadık, bir günde düzelmeyeceğiz. Yani bir hoca efendi çıkacak, bir Allah dostu dua edecek de bu millet yarın ahlaklı olacak. Böyle bir şey yok. Çürüme, bozulma ne kadar uzunsa toparlanma da o kadar uzun sürer. Hatta çoğu zaman yapmak çok uzun sürer, yıkmak çok kısa sürer. Yani kötü bir şeye insan alıştırmak çok basittir. Ama iyi bir şeye başlatmak öyle çok zordur ki. Ben defalarca duydum. Hocam, Ramazan gecelerinde hıçkıra hıçkıra ağladım sizi dinlerken. Dedim ki lanet olsun bu dünyaya. Namaza başladım, üç gün sonra bıraktım hocam. Bir daha başladım, gene bıraktım hocam. Ben ne olacak bu halim? Ben münafık mıyım dedi bir tanesi. Dedim ki yok, bu iş böyledir aslanım. Dün üç tane beş tane günah vardı. İnsan bundan yüz yıl önce zina etmek istese, zina edeceği kişiyi bulması bir mesele. Mekan bulması bir mesele. Her tür zor, zorluk vardı. Bugün elindeki telefonun tuşuna bastığında zina da, kumar da, içki de avucunun içinde. Bu devirde öyle evliya gibi yaşanmaz. Rahmetli Nec- Said Nursi Hazretleri Bediüzzaman ne güzel söylemiş. Öyle bir zaman gelecek ki sadece farzları yapanı Allah evliyaların içine yazacak demiş. Sadece farzları yapanı.
Bugün öyle bir haramların, günahların içindeki gençlik, ben onların hiçbir hatasını, hiçbir böyle şaşkınlığını, şımarıklığını, arsızlığını, edepsizliğini kınayamıyorum artık. Çünkü haramlar çoğalmış, iyiler azalmış. Adam Diyanet İşleri Başkanlığı'nın arabasını aylarca bu memlekette gazetelerde sürmanşetten verdi. Diyanet Reisi'nin kiraladığı bir arabayı. Kardeşlerim, Vatikan'daki papazın hem özel uçağı var, hem helikopteri var, hem de o arabalar ne ki? Türkiye'ye gelince gösteriş olsun diye basit bir arabaya bindirdiler papazı. Adamın Vatikan'da özel uçağı var, özel havalanı var. Türkiye'de din adamlarını itibarsızlaştırmak için alimleri, Müslüman önderleri ya unutulsun. Mesela desem ki size Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca'yı kaç kişi tanır bu salonda? Çalekli Dursun Efendi kimdir bilir misiniz? Çalekli Dursun Efendi'yi Trabzonlu adam tanımıyor artık. Kardeşlerim, bilir misiniz Denizlili Hulusi Efendi kimdir? Baba Eskili Ali Rıza Efendi kimdir? Unutmuşuz biz kahramanlarımızı. Elin adamı, kardeşlerim, kendi iki bin yıllık önceki saçma sapan ve hiç hayali, masal gibi şeylerden kahramanlar ürettiler. Ve biz onları tanıdık gençlerimiz. Bugün kendi kahramanlarımızı, kendi yiğitlerimizi, biz doğru dürüst Çanakkale'nin bir filmini çevirememişiz daha. Adamlar Truva diye bir film çevirdiler, yüz milyonlarca insan seyretti. Biz daha beş milyon seyredilmiş bir tarihi film çeviremedik, biliyor musunuz? beş milyon insanın seyrettiği, yani kaliteli, pahalı, ciddi, dünya çapında sanat icra etmiş bir eser koyamadık daha. Ne İstanbul'un fethi, ne Çanakkale'nin destanı, ne Alparslan'ın Malazgirt'i. Kardeşlerim, üçüncü sınıf, onuncu sınıf işlerle uğraşıyoruz. Bakınız, biz kendi tarihimize, kendi kodlarımıza dönmemiz için sabırla ve merhametle, kimseyi kınamadan bir şey yapmalıyız. Elin adamı senin içindeki insanları itibarsızlaştırmak için. Yahu İhsan Şenocak bu memlekette ne yaptı da bu kadar şeytan gibi insanlara çullanıyorlar? Şaklaban diyor koskoca adamlar. Kim şaklaban? Yani daracık kot pantolonla gezmenin ayıp olduğunu söylemesi hoca için ayıp bir şey mi? Üslubunu beğenmeyebilirsiniz. İhsan Hoca öyle söyleme kardeşim, sen bir hocasın, şöyle söyle diyebilirsiniz.
İstanbul'un göbeğinde, şu evliya şehrinde, alimlerin şehrinde biz erkek erkeğe evlenmek istiyoruz diyenler binlerce insan sokakta yürüyüş yaptı. Karşı taraf kendi adamlarından bir tane kurban vermiyor. Bunların konuşma özgürlüğü var dediler. Fikir özgürlüğü var dediler. Peki İhsan Hoca'nın fikir özgürlüğü yok mu? Nurettin Yıldız'ın fikir özgürlüğü yok mu? Rahmetli Metin Balkanlıoğlu Hoca'nın fikir özgürlüğü yok mu? Kardeşlerim, dün Said Nursi'ye ne yaptılarsa, dün Süleyman Hilmi Tunahan Hazretlerine ne yaptıylarsa, dün Necip Fazıl'a ne yaptılarsa hiç bıkmadılar. Arsızca ve inatla yıpratmaya devam ediyorlar. Biz de kendi ruh köklerimize, kendi tarihimizde gerçekten yaşamış, gerçekten bize örnek bir tarih bırakmış milli kahramanlarımıza, İslami örneklerimize döndürmek için gençliği bilen bildiğini anlatacak. Yazan yazacak bunları, hatıraları yazacak. Kardeşlerim, bakınız Yemen'de yaşanmış küçük bir hatıra. Ah Yemen kitabını okursanız göreceksiniz. Sivaslı bir Ahmet var orada. İngiliz azdırmış Arap aşiretlerinin bazılarını ve Osmanlı'ya karşı isyan etmişler. Özgür olacağız demişler. Kendi topraklarımızı kendimiz yöneteceğiz demişler. Bizi soyuyor bu Türkler demişler. Biz geldik, yüz yıldır o toprakların yüzü gülmedi. Yüz yıldır bizi döve döve Şam'dan çıkardılar, biliyor musunuz? Türklerin Şam'dan çıkışını bir okusanız içiniz parçalanır. Bir tane Suriyeli'ye su vermek istemezsiniz. Biz Şam'dan nasıl çıkmışız biliyor musunuz? Şam'da kaç bin şehit bırakmışız. Bize defol diye alkış tutanlar, Allah'ın takdirine bakın, bu vatan Resulullah Efendimizin Medine'si gibi dünyadaki bütün mazlumlara ensar ruhuyla yardım etmişiz. Elbette ki biz Suriyelisi'ne de, Bosnalısına da, Bulgaristan'dan gelenine de, mazluma elbette, Arnavut'una da kapımızı açacağız. Ahıska'dan gelenlere kapımızı açacağız. Açtık da nihayetinde. Bakınız Yemen'de bir İngiliz bombasıyla bir grup askerimiz şehit olur. Osmanlı askeri. Bu Sivaslı Ahmet bacağı kopar, yüzü yanar, vücudu yanar ama ölmez. Öldürmeyen Allah öldürmez. Yaşamış bu Sivaslı Ahmet. Yaşar ve esir alınır bu. Mısır'ın İskenderiye şehri İngilizlerin esir kampıdır. bin dokuz yüz on yedi. Orada on beş yılı aşkın, hatta yirmi yıla yakın esir kalır Sivaslı Ahmet. Binlerce askerimizle beraber.
Ben size bir tanesinin hikayesini anlatıyorum. Siz varın bunu kardeşlerim iki yüz elli bin Çanakkale'nin iki yüz elli bin hikayesinin yazıldığını düşünün. Nice insanlar, eli kınalı gelinler nice zaman öylece kaldılar. Gelir diye beklediler. Balıkesirli Hatice nenem sofraya hep kuru fasulye pişittirmiş. Kocası Halil Onbaşı kırk yaşında savaşa gitmiş. Demişler ki acele Halil Onbaşı, demirci dükkanını kapatmış adam. Askerler, kervan gidiyor, eve gidecek vakit yok. Karısından sabahleyin çıkarken akşama bir kuru fasulye yapsan da yesek hanım demiş. Akşama gelmez, biz evine haber bırakırız. Çanakkale'ye gittiğini söyleriz demişler Halil Onbaşı'ya. Halil Onbaşı gitmiş cepheye, geri dönmemiş. Ne şehit olduğu, ne künyesi, kanlı künyesi, ne bir haber. Binlerce şehit vardır ve binlerce kayıp vardır. Halil Onbaşı'nın hanımı haberini alır cepheye gittiğini, içinde bir ukde kalmıştır. Nikahlım, kocam, evimin direği benden son kez fasulye istemişti der. Ve bu kadın zaman zaman evde kuru fasulye pişittirir. Der ki çocuklarına, babanız belki bugün gelir. Çünkü yirmi yıl sonra çıkıp gelenler olmuş. otuz yıl sonra çıkıp gelenler olmuş. Belki gelir bugün diye hep kapıyı kilitlememiş, yarım bırakmış, gelirse içeri girsin diye. Hırsız girer yahu demişler. Olsun Halil'im gelsin de hırsız girsin demiş. Yıllarca beklemişler. Bu kadın gazeteci hatıralarını yazdı. Bu Hatice nenem seksen yaşında ölürken, daha yakın tarihlerde ölürken oğlu Ali'yi çağırır, vasiyet eder. Oğlum, ben bunca yıl baban gelir diye nikahı bozmadım. Onun benden son istediği kuru fasulyeydi. Arada sizin de canınız sıkılıyordu ama sık sık fasulye pişirttirdim. Ben ölürsem bu evde haftada bir gün kuru fasulye pişecek. Babanız gelirse dersiniz ki baba, annem seni hep bekledi. Başka kimseyle evlenmedi. Kuru fasulyeyi de bize hep yaptı. Gelirse babanız, aman Halil'im yorgundur, yaralıdır, gazidir. O istediği fasulyeyi yesin diye bu evde fasulye pişirmezseniz hakkım size haram olsun demiş. Ölürken cama baktı diyor oğlu Ali. Pencereye doğru baktı. Ben seni hep bekledim Halil'im dedi diyor. Hep bekledim.
Belki bir gün gelir diye. Bizim Anadolu'da kara kara taşlar vardır büyük mezarlarda böyle. Kara kara, ne isim vardır ne bir şey. Onlar nedir biliyor musunuz? Yemen'e gitmiş, Osmanlı-Rus Savaşı'na gitmiş, Çanakkale'ye gitmiş, geri dönmemiş. Oğlundan haber alamamış insanlar çocuklarının mezarının nerede olduğunu bilmedikleri için bayram gelince, Arefe gelince çocuklarına bir Fatiha okumak için kocasına, evladına Çanakkale'ye gidip haberini alamadığı, Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında can vermiş, haberini alamadığı, bedeninin nereye gömüldüğünü bilmediği evlatlarının köy mezarlığına bir mezar taşı dikmişler. Boş mezara biz yıllarca Kur'an okuduk. Bilir misiniz o kara kara taşlar nedir? İsimsiz mezarlar. Gidip de dönmeyenlerin mezarıdır. Bizim acımızın daha hikayesini yazmadılar. Bizim hüznümüzün filmini daha çevirmediler. Yazılamamış destanlarımız var bizim. Hayatlarından bahsedilmemiş Yozgatlı Kınalı Muratlar, Tokatlı Kınalı Aliler, Kastamonulu Cideli Mehmet Çav- Mehmet Çavuşlar, Pötürgeli Bilaller, daha hikayesini yazamadığımız bizim yazılamamış destanlarımız var. O Yemenli bacağı kopan bacağının yerine bir tahta bağlamışlar. Bir ağaç, tek ağaç, yüzü yanık, göğsü, vücudu yanık bu adamın. Yani çoluk çocuk yüzüne bakamıyor, korkunç olmuş. Bombanın, İngiliz topunun yaktığı vücut. on beş yirmi yıl esir kalmış İskenderiye'de. Mısır devletini kurup İngilizler çekilince bu bir yolunu bulmuş, Şam'a gelmiş. O topal bacağıyla garibim Ahmet. Şam'a gelmiş. Şam'da bir demirci dükkanında beş yıldan fazla demirci dükkanında karın tokluğuna, başını dükkanda bir yere koyup uyuması karşılığında ve karnını doyurması karşılığında sigorta mı varmış? Yok. Gazilik maaşı mı bağlanmış? Yok. Daha ölüp ölmediğinden haberi yok kimsenin. Bu çocuk beş yılda Şam'da kalmış karın tokluğuna. Bir fırsatını bulmuş, Antep'in Islahiyesine geçmiş. Birkaç yıl Islahiye'de bir kamyoncunun, o zamanlar yeni yeni Türkiye'ye giren, yük taşıyan hamallık yapmış tahta bacağıyla. Oradan Malatya'ya, oradan Sivas'a. Sivas'a geldiğinde o zamanlar at arabasında çerçici deriz biz memlekette. Yani öteberi satarlar. İnci, boncuk, kadınlar için işte efendim iğne oyası, yemeni, çaput neyse. Yani A V M'miz at arabasının içindeydi. A V M yani bugünkü. Kadınlar, çocuklar toplanır. Erkek nerede? Nüfus kırılmış.
Sivaslı Ahmet at arabasıyla köylere giden o esnaflardan birine der ki amca sen ne tarafa gidiyorsun? Yaşlı bir dede. O da demiş ki ben şöyle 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 köylere gidiyorum. Bakmış ki kendi köyü de var içinde. Amca demiş beni de götürsene. elli yaşına gelmiş adam. Beni de götürsene demiş. Oğlum seni ne yapacağım? Sana yardım ederim. Yok oğlum demiş. Seni gören arabaya yanaşmaz. Yüzün yanık, vücudun değişik, bacağın topal. Nasıl yardım edeceğim bana? Amca biliyor musun ben Yemen gazisiyim demiş. Bu yüzüm İngiliz toplarında yandı. Ben gaziyim amca demiş. Köyüm o tarafta. Gidecek gücüm yok. Millet bir şey alınca arpa veriyor, buğday veriyor, mal karşılığı satıyor. Onları taşırım evden demiş. Sana yük olmam demiş. Bir şey satarken arabanın başında durmam, uzağa giderim, korkma demiş. Kimse korkmasın benden. Bu çocuk Yemen gazisiyim deyince yaşlı adam, oğlum niye demiyorsun öyleyse demiş. Gel demiş, gidelim. Köy köy, bugün şu köye gelmişler, üç gün orada alışveriş yapmışlar. Öbür gün öbür köye, kendi köyüne geldiğinde Ahmet, bütün köyün kadınları çocukları arabanın etrafına toplanmış. Kimse Ahmet'i tanıyamamış. Bakmışlar, bakmışlar, ihtiyar amcanın mallarına bakmışlar. Ahmet'e dönüp bakan olmamış. Ahmet bakmış ki kendini tanıyan yok. Gelenlere sormuş. Ya buradan, bu köyden Yemen'e giden bir Ahmet vardı. Onu tanır mısınız? He, tanırız demiş köylüler. O şehit olmuş. Haberi geldi demiş. Ahmet köyün kendisini öldü bildiğini duyunca içi yanmış. Ahmet'in anası babası vardı. Ben Ahmet'le aynı cephedeydim. Tanıdığım asker arkadaşımdır o benim. Anası babası vardı deyince anası babası çoktan öldü oğlum demiş. Sen de mi savaşta yandın demiş. Savaşta yandım he teyze demiş. Ahmet evliyim diyordu. Hanımı vardı Ahmet'in. Yavrum, Ahmet'in karısı yedi yıl bekledi. Şehadet haberi gelince ah şu karşıdaki Mehmet emmiyle evlendirdiler. Ondan da üç çocuğu oldu demiş. Ahmet karısının şehit olduğu haber üzerine başkasıyla evlendiğini duyunca kadın aklını oynatır diye artık kendini tanıtmamaya karar vermiş. Ahmet'in savaşa giderken kundakta bebem var diyordu demiş. Bir oğlu varmış Muhammed.
O da büyüdü yavrum demiş. Evlendirdik. Aha şu evde onun demiş. Ahmet bir yabancı gibi oğlunun evine gitmiş. Kapıyı çalmış. Genç bir gelin açmış kapıyı. Buyur amca demiş. Sadaka mı istiyorsun? Yumurta vereyim sana demiş. Yok yavrum, kocan evde mi? Muhammed'in evi mi? He demiş. Hocam tarlada demiş. Tarlada. Akşama gelir ne edeceksin ki demiş. Ben beklerim demiş. Köyün meydanındayım. Caminin önündeyim. Akşam bir daha gelmiş Ahmet oğlunun evine. Kapıyı çalmış, oğlan açmış bu sefer. Muhammed sen misin yavrum demiş. Benim emmi demiş. Bakmış topal bir bacak, bir bacakta tahta bir ağaç sallanıyor, yüzü yanık, korkunç bir adam. Buyur amca demiş. Yavrum ben Yemen gazisiyim demiş. Babanla biz aynı cephedeydik. Eminönü Yeni Cami'nin duvarının kenarına bir karton bulmuş, yere sermiş. Kıvrılmış, bu vatan için bacağını vermiş. Ailesini vermiş, karısını başkasının nikahına vermiş. Anası, babası hayalini kurarak yıllarca beklemiş. Cami duvarının dibinde sessizce uyurken sabah namazına gelen hoca efendiler ölüsünü bulmuşlar Ahmet'in. Eyüp Sultan'da Garipler Mezarlığı vardır. Eyüp Sultan'ın içinde. Şimdi kaldırdılar oraları. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde Garipler Mezarlığı'nın olduğu yeri bilirdim. Giderdim orada Yasin okurdum ara ara. Kimsesi olmayanlar, akrabası çıkmayanlar oraya gömülürdü. Eyüp Sultan Hazretleri sahip çıksın diye. Biz ölüsüne bile Eyüp Sultan Hazretlerine komşu kılan bir milletin çocuğuyuz. Hiç kimsesi olmayanı Eyüp Sultan'ın yanına gömmüşüz. Bizim böyle bir ahlakımız vardı. Şimdi meclis üyesi olması için aynı partiden iki adam, biri diyor ki bu diyor zinacı diyor, bunu koymayın beni koyun diyor. Öbürü diyor ki bu rüşvetçi diyor, onu verme beni koy. Bir belediye meclis üyeliği için millet birbirinde ne şeref koyuyor ne namus koyuyor. Biz Eyüp Sultan'a sahipsiz garibanları gömmüşüz. Bu garibanlar peygamberin komutanına, Resulullah'ın mihmandarına emanet olsun diye. Ahmet yıkanır, kefenlenir ve Eyüp Sultan'ın garipler mezarlığının bir kenarına gömülür. Başına bir baş taşı dikerler. Yemen gazisi Topal Ahmet'in kabridir diye. Kardeşlerim, biz anasını babasını kurban vermiş vatana.
Biz hanımını başkasıyla evlendirmişler, bu benim hanımım diyememiş, ahlak sahibi insanların emanet ettiği bir vatanda yaşıyoruz. Biz bu vatanda şu bayrağın gölgesinde yaşarken aslında neyin gölgesinde yaşadığımızı asla unutmamalıyız. Şehitlerimiz var bizim. Sözlerimi toparlarken otuz beş dakika olmuş, vaktimi aşmışım. Erzincan'da Allahu Ekber dağlarına doğru çıkarken Erzincanlı komutan bir köye gelmiş. Nisan ayının sonları Sarıkamış şehitlerini biz üç ay haber alamamışız. Yol yok, iz yok. Mümkün değil, çıkamaz. Ne helikopter var ne uçak var o zaman. Bir komutan bahara doğru yukarıdan akan kar sularının kan renginde aktığını görmüş. Bu ne var ki yukarıda? Hayvan ölse on dakika sonra kesilirdi bu kan. Bu ne ki yukarıda? Habire kan geliyor karın altından su. Allahu Ekber dağları. Bir bölük komutan bir bölük askeriyle bu neyin nesi diye çıkmışlar, tırmanmışlar. iki binli rakama geldiklerinde, rakım iki bini bulduğunda artık kar göbekte, Nisan ayı. Komutan bir bakar ki bir köyün girişinde bir asker kardan adam gibi olmuş, tüfeğiyle aşağıya bakıyor. Yere yatın demiş komutan, ateş edin demiş. Ateş etmişler üç beş kere havaya. Yani bizim askerimizse sipere yatsın diye, ikaz etmek için. Ruslar çekildi çünkü. Bu çocuğun vurulmaması için. Fakat çocuk yere yatmamış. O zaman bu Rus askeri demiş komutan. Rus askeri o zaman. Ateş edin. Ateş ediyorlar, kimse vuramamış. on dakika kurşun yakmışlar. Kimse vuramayınca komutan demiş ki ateşi kesin, bu işte bir iş var. Bu kadar silaha düşman olsa saklanırdı. Bir durun demiş. Bir tane askere oğlum sürünerek yaklaş bakalım demiş. Sürünerek bir askeri kurban vermişler. Git demiş. Gitmiş sürüne sürüne o ayakta duran askerin yanına vardığında kardeşlerim, komutanım gelin demiş. üç yüz beş yüz metre aşağıdaki arkadaşlarına gelin, bu ölü demiş. Donmuş, öyle kalmış. Ve unutmayın, bu salonların dolması değil mesele. Allah Talut'un ordusu, Davut peygamberin kayınbabası, İslam ordusu. Talut'un ordusu Calut gavurunun üstüne giderken yüz binlerce askeri vardı. Allah onların içinde çoğunun çıkar ve menfaat için orduda olduğunu bildiği için onları bir ırmakla imtihan etti. Şu ırmaktan içenler Ağırlık çökecek, yürüyemeyecekler. Sakın bu ırmaktan içmeyin dedi. Talut, ırmaktan içmeyin, Allah bunun suyunu yasakladı dediği halde ordunun yüzde doksanı o sudan içti. Allah Talut'un İslam ordusunu çürüklerden ayırmak istiyordu. Onlar Müslüman orduyla yürümediler ve bir avuç askerle Talut'un ordusu Calut'un üstüne yürüttü Allah. Az bir topluluğun gücünün daha büyük olduğunu gösterdi bize. Çok sayıyı azalttı Allah. Nehirin suyunu içenler orada kaldılar. Dünya malına dönüp mal ve makam için dinini, davasını unutanlar Talut'un ordusunda su içenlerden farkı yoktur. Selam olsun her şeye rağmen Allah'ın ve Resulünün yolunda yürüyenlere. Selam olsun bu vatan için, bu din için can verenlere, kanını dökenlere. Selam olsun bu akşam burada birlikte olduğumuz sizlere. Sağ olun, var olun.